Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu sokak lezzetleri olacak. Amerika'da sokak lezzetleri oldukça yaygın. Bunlardan birkaç tanesi işte tatlıcıları, dondurmacıları, takocuları, bu açılan tırlar vesaireler oluyor. Ama benim aklıma ilk gelen şey hot dog. Dolayısıyla sizi buranın en popüler olan hot dogçusuna götüreceğim. Orada hem fiyatları gösteririm hem nasıl içerikler olduğunu gösteririm. Orada görüşmek üzere. Evet, şimdi Pink Hot Dog'a geldik. Dışı böyle gördüğünüz gibi zaten. Şimdi içeriden alacağız ve dışına doğru oturacağız. Şimdi kapıda sıra var zaten, göreceğiz. Burası 1939'dan beri açık olan bir yer. Yani Los Angeles'taki en popüler hot dogçu. Evet, şimdi buradaki line'da sırada bekleyeceğiz. Hem o sırada menüleri gösteririz. Menülerin fiyatları. İşte Chili hot dog dediği 5.25'ten başlıyor. Burgerları var 6.25, 10.95. Resimleri de var sanırım, evet. Mesela bu şekilde ilerliyor. Benim alacağım hangisini alayım ben? Mesela Lord of the Rings güzele benziyor. Dışında Onion Rings var, hot dog var. Bakalım Lord of the Rings'in fiyatı neymiş? Lord of the Rings göremiyorum. Bulamadım şu an Lord of the Rings'i. Önemli değil. İçerideyken sorarım. Ya da şöyle Chicago Polish de olabilir. Bayağı dolu gözüküyor. Chicago Polish de alabiliriz. Chicago Polish Dog. Bunu alalım. 8.75'miş şunun fiyatı. Bu arada önce şeyi göstereyim. Lord of the Rings Dogs'un fiyatı 6.95'miş. Bu arada mesela <coughs> Pink önceden açıldığında böyle dükkan şeklinde değilmiş. Normal tır şekliymiş 1941'de. 1939'da sadece küçük bir yermiş. İşte gitgide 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 büyüdüğünü gösteren de resimler var burada. Ben inanılmaz beğeniyorum buranın lezzetini. Şimdi geldiğimde size de göstereceğim zaten. İçerisi çok güzel. Bir alalım, sıra bitsin, içeriği göstereyim. İçerideki resimler, bütün ünlüler var böyle. Bayağı güzel bir yer. Direkt burada pişiriyorlar zaten gözümüzün önünde. Ha, yukarıda da ünlüler var mesela. Buralarda.
Hello. Evet, şu an mesela order'ımı verdim. Order'ı göstereyim. Chicago Polish söyledim ben. Onun üstüne bir tane chili fries söyledim. Bir de Coke söyledim. Daha ödemedim. Ne kadar tuttuğunu bilmiyorum. Bekleme alanındayken size duvardaki resimleri gösterelim. Tony Hawk'ı biliyorum mesela. Bu en meşhur skateboardçu dünyadaki. Jay Leno. Müthiş bir araba koleksiyonu var bu adamın. Quentin Tarantino. It's ready? Alright. Alright, thank you. Evet, şimdi dışarıda bir yere oturalım. Hem de o sırada size şeyi göstereyim, yemeği. Ödediğimiz fiyat 20.50 cent. 20 dolar 50 cent ödedik. Gel şu arka tarafa doğru oturalım ya. Evet, göstereyim hemen. Chili fries bu. İşte üstünde bu şekilde etleri oluyor. Bu da hot dog'umuz. Bir de bildiğimiz Coke. Toplam 21 dolara yakın tuttu. Şimdi ben bunu bir yiyeyim. Bence tadını yedikten sonra size yorumlayacağım. Daha önce yedim, ben çok beğenmiştim. Bu sefer değiştirip söyledim. Bakalım bunda nasıl olacak. Bundan sonra başka bir yere gideriz tekrardan. Görüşmek üzere. Bir şey söyleyeyim mi? Her geldiğimde her seferinde farklı bir şey yiyorum. Her seferinde daha çok beğeniyorum. Abartıldığından daha da iyi bir yer bence. Tadı inanılmaz güzel. Baksanıza şuna. Kocaman bir tane sosis koyuyorlar. Üstüne ben chili eklettim. İşte domates, lettuce, marul ve fries. İnanılmaz güzel. Eğer gelirseniz mutlaka deneyin. Şimdi hot dog'dan çıktık, bir sokak alt tarafına geldik. Gönül ister ki bunları deneyip size lezzetlerini söyleyeyim ama inanılmaz doydum. O yüzden göstereceğim. Mesela böyle bir truck var. Taco truck'ı. İşte 3 tane taco 10 dolar. Burrito ve quesadilla'lar 15 dolar. With pirinç ve fasulye ile beraber. İşte steak, beef, işte hindi, tavuk, barbekü tavuk, buffalo tavuk. Hepsi bu şekilde ilerliyor. Burger ve fries 15 dolar.
Kızarmış rice 15 dolar yine. Bu şekilde ilerliyor. Konsept de bu. Gidip menüsü veriyorsunuz ve bu şekilde gösteriyorsunuz. Ay. QR scan koymuşlar oraya. Oradan da şu şekilde fiyatlarını buradan da bulabiliyorsunuz ve oraya hiç gitmeden de direkt ödeyebiliyorsunuz bu şekilde. Aslında çok güzel bir yöntem yapmışlar bence. Direkt söyleyip buradan siparişi buraya gelip alıyorsunuz. Bu da çok güzel. Şimdi şu ileride bir tane daha var sol tarafta. Bir de onları göstermeye gidelim. Hadi gidelim. Şimdi o taraftan hemen 3 dakika yanında bir tane daha truck var bu şekilde. Bunun da adı Hyota Hibachi'ymiş. Seafood, deniz ürünleri ve steak veriyorum diyor. İşte kral yengeç bacakları, lobster'lar, sea bass'lar. Genelde deniz ürünlerine yoğunlaşmış. Fiyatları da burada yazıyor. Fiyatları buranın normalde trucklara göre bayağı pahalı aslında. Çünkü benim gördüğüm 15,5 dolar en ucuz fiyat yazıyor. O da tavuk full size 15,5 dolar. İşte en büyük, en pahalı olarak da 70 dolara yakın bir şey görüyorum. Yani bir truck'a göre bayağı bayağı pahalılar. Ama dışı falan bayağı güzel duruyor. Hiç denemedim burayı. Muhtemelen güzeldir. Çünkü hep sıra oluyor buranın önünde. Güzel yani, seafood da yani deniz ürünleri de bulabiliyorsunuz. Chicken zaten her yerde bulunuyor. Ama deniz yani shrimp, karides yani karides falan satan bir truck'ın olması gayet güzel bir şey.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi Hollywood'a geldik çünkü burada food truck'lar çok fazla. Arkamda da görüyorsunuz. Normalde gündüzleri çok fazla açmıyorlar. Öğleden sonra ve geceleri en fazla açık oldukları zaman. O yüzden de burası da çok popüler mekanlardan biri olduğu için gece kulüpleri olarak herkes çıkışta bunları tercih ediyor. Şimdi biz de gidelim. Hem yiyelim hem de size lezzetlerini göstermiş olayım. Hem de fiyatlarını gösteririm. Mesela şu an ilk truck'ımıza geldik. Bunda da satanlar gene taco, burrito, quesadilla, copa, sopes, tortas, asada, fries. Olanlar bunlarmış. Yani gene Meksika konsepti. Burada genelde bu arada truckların %90 hatta %100'ünü neredeyse Meksikalılar çalıştırıyor. O yüzden de hepsinde ağırlık olarak taco, burrito, quesadilla tarzı yemekler oluyor. Biz de şimdi burada taco deneyeceğiz. Bir de belki quesadilla deneriz. Onları alıp sonra da size gösteririm. Hem kaç para ödedim de söylemiş olurum. Truck bu şekilde zaten görüyorsunuz. Taco, quesadilla ve... Burada fiyat yazmıyor şu an, o yüzden söyleyemedim. Asada fries'ımızı aldık. Ödediğim fiyat bu arada 11 dolar buna. Hemen göstereyim nasıl bir şey aldığımızı. Salsa sosları burada. Geliyor. Uf. Şuna bakar mısınız ya? Mayonez ki bayılırım. Mayonez olduğunu bilmiyordum. Keyfim kaçtı şu an. Ama bakalım.
Hemen bakıyorum. Normal fries var. İçinde mozzarella var. Bir de dışında da beef veya pork var.
Yeah, let me get one chicken and then one steak. You're right. Yeah.
Tadı efsane güzel. Muhtemelen soslu falan patatesi inanılmaz güzel. Şimdi bir tane daha truck'a geldik. Burada onu göstereceğim. Bu arada inanılmaz iyiydi. Asada fries yediğimiz. Ama ben böyle yemeye devam edersem, böyle yemek videosu çekersem 300 kilo olurum. O yüzden mantık yemeyip göstermek de gösterdikçe yiyesim geliyor, canım çok çekiyor. İnşallah daha fazla yemeyiz. Ben de yiyecek mide kalmadı yani. Dışarıdan gösteririm neler olduğunu. Ha, bu snack satıyor. Evet, bu daha çok snackler yani işte içecekler, cipsler. Buradaki de gene patates, tavuk satıyor. Hemen bakalım tavukların fiyatına. Tavuk kanatları 10 piece, 20 piece, 30 piece, 40 piece, 50 piece şeklinde gidiyor. Fiyat yazmıyor.
$45 for 10 wings, bro. I was mad as shit, yeah. And that was like,
Bu adamlar günde kaç kişiyle uğraşıyordur var ya. Baksana şu sıraya. Bu meşhur <clears throat> Japanese Grill diye truck açıyor. Bunun önünde her zaman 60-70 kişi oluyor böyle. Normalde yani Covid öncesinde. Şu an daha az tabii. Bunun aynısı karşı sokakta da var. Bunlar iki şube olarak duruyor. Burada Japanese ürün satıyorlar. Direkt böyle önünde pişiriyorlar zaten. Bu arada fiyatları pahalı yani 20 dolar 25 dolar tarzında bu Japanese Grill'in. Burada yine taco var. Takoların da fiyatları 2,5, 2,5, 3 şeklinde gidiyor. Arka taraftaki Japanese'lerin de başlangıcı 15-20 dolar. Şu an çok sıra olduğu için gösteremedim fiyatları. Ama biliyorum 15-16'dan başlıyor. Yine 30-35'e kadar çıkıyor Japanese'ler. Yani gördüğümüz şu ana kadar tavuklar var, takolar var. Hot dog var. Onun dışında ya genelde bu tarz yemekler var. Meksikalıların daha fazla yaptığı ürünler tabii bunlar. Bir de şimdi ileride tatlıcılar, ya tatlı dediğim meyve falan satıyorlar sokakta, onlar var.
Evet, vallahi bütün sokağa dolaştık. Normalde burada hep oluyordu. Bu işte kavun, karpuz, ananas tarzı meyveler satanlar. Ama bugün açmamışlar. Bir tek işte bu abla var satan. Bu da hot dog yapıyor gene. Hemen hızlı. Bu kadar. Şimdi aklıma gelen başka yok. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Çünkü genel olarak hepsini gösterdim. Lokasyon değiştirdiğimizde sadece isimler değişiyor mekanların ama konsept hep aynı. Hep aynı ürünleri buluyorsunuz. Başka görmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.